Merhaba, bugün çok ama çok önemli bir konuya değineceğiz. Her gün sınıflarda çocuklarımıza ilham veren, yol gösteren öğretmenlerimizin yaşadığı ama pek de konuşulmayan sessiz bir kriz var. Öğretmen tükenmişliği. Gelin bu konuyu biraz mercek altına alalım. Şimdi bu konuyu daha iyi anlamak için bence öğretmenlik deneyiminin tam da kalbine dokunan çok güçlü bir benzetmeyle başlayalım, ne dersiniz? Şöyle düşünelim. Her öğretmen öğrencileri için adeta bir ilham, enerji ve destek kuyusudur. İyi de peki ya o kuyu kurumaya başlarsa? İşte o zaman ne olur? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Peki tükenmişlik sendromu dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? Bakın, bu aslında iş yerindeki o bitmek bilmeyen kronik strese karşı vücudun ve zihnin verdiği uzun süreli bir tepki. Yani şunu en baştan netleştirelim. Bu kişisel bir zayıflık falan değil. Tamamen zorlu koşulların bir sonucu. İşte tükenmişliğin ilk ve belki de en net işaretiyle karşı karşıyayız. Su seviyesi düşmeye başlıyor. Yani duygusal tükenme. Bu kendinizi hem zihinsel hem de fiziksel olarak, hani derler ya, pili tamamen bitmiş gibi hissettiğiniz o an. Kuyu metaforumuzdan devam edelim. İşte bu aşama artık kuyudan bir kova su çekmek için bile inanılmaz bir efor sarf ettiğiniz, her denemenin sizi daha da yorduğu ve su seviyesinin tehlikeli bir şekilde azaldığını fark ettiğiniz an. Ve bakın, bu durum sadece moralim bozuk demek gibi bir şey değil, bu tükenmişlik doğrudan bedeninize yansıyor. Bitmek bilmeyen bir yorgunluk, geçmeyen baş ağrıları, uyku düzeninizin altüst olması. Bunların hepsi aslında vücudunuzun size dur, bir sorun var deme şekli, bir nevi yardım çağrısı. Eğer o duygusal tükenmişlik hali devam ederse işler daha da karmaşıklaşıyor ve ikinci aşamaya geçiliyor. Kuyudaki su artık acılaşmaya başlıyor. Yani sinizm ve kopuş. Bu farkında olmadan işinize, hatta öğrencilerinize karşı aranıza görünmez bir duvar ördüğünüz an. Kuyudaki o berrak su bulanıklaşıyor, tadı acılaşıyor. Artık sadece işinizden dolayı yorgun değilsiniz, işiniz ve öğrencileriniz hakkında olumsuz, mesafeli düşünmeye başlıyorsunuz. İşte bu, o çok tehlikeli eşik. Burada çok ama çok önemli bir detayın altını çizmek istiyorum. Bu durum, o öğretmenin kötü biri olduğu anlamına gelmiyor asla. Bu aslında o ezici strese karşı geliştirilmiş bir savunma mekanizması, bir tür koruma kalkanı. Ve geldik son aşamaya. Belki de en acı verici olanına, kova artık tamamen boş geliyor. Yani yetersizlik hissi. Düşünsenize, kovayı kuyuya ne kadar daldırırsanız daldırın, her seferinde bomboş geri geliyor. İşte bu aşama bir öğretmenin en temel motivasyonuna, o ben bir fark yaratıyorum inancına doğrudan bir saldırı aslında. Kişi artık kuyunun kendisinin, yani kendisinin sorumlu olduğuna inanmaya başlıyor. İşte bu, mesleğe başlarken sizi heyecanlandıran o tutkunun, o idealizmin tamamen kaybolduğunu hissettiğiniz an, yaptığınız işin artık hiçbir fark yaratmadığını, anlamsızlaştığını düşündüğünüz o karanlık nokta. Peki bir dakika, bu kuyuları bu kadar kurutan şey ne? Sadece çok çalışmak olabilir mi? Cevap kocaman bir hayır.
Bakın, kaynaklarımız bu konuda çok net. Tükenmişlik asla kişisel bir başarısızlık değil, tamamen iş ortamındaki sorunlara verilen doğal bir tepki. İşte uzmanlar tam bu noktada kuyuyu kurutan 6 temel uyumsuzluk alanından bahsediyor. Nedir bunlar? Yönetilemeyen bir iş yükü, yaptığınız iş üzerinde hiçbir kontrolünüzün olmaması, ne maddi ne de manevi olarak yeterli takdiri görmemek, destek alabileceğiniz bir topluluğun eksikliği, güvensizlik, iş yerindeki adaletsizlik ve saygısızlık algısı ve son olarak kendi kişisel değerlerinizle çalıştığınız kurumun değerlerinin çatışması. İşte bu altı alandaki uyumsuzluklar o kuyuyu damla damla kurutuyor. Tamam, kuyuyu neyin kuruttuğunu anladık. Peki şimdi ne olacak? En önemli soru bu. O kuyuyu yeniden nasıl doldurabiliriz? Tükenmişlik girdabından çıkıp işimize, öğrencilerimize yeniden tutkuyla bağlanmanın bir yolu var mı? İşte burada çok ilginç bir bakış açısı var. Bakın, tükenmişliğin tam tersi sadece tükenmemiş olmak değil. Tükenmişliğin zıttı bağlılık denen pozitif bir durum. Yani kendinizi enerjik hissettiğiniz, işinize tutkuyla dahil olduğunuz ve bir fark yarattığınıza, yani etkili olduğunuza inandığınız o harika his. Aslında konunun özünü kaynaklarımızdan gelen şu müthiş alıntı özetliyor. Kişiyle iş arasındaki uyumsuzluk ne kadar büyükse tükenmişlik olasılığı o kadar artar. Tam tersine uyum ne kadar büyükse bağlılık olasılığı da o kadar artar. Her şey bu uyumda gizli.
Ve bu bölümü hepimize, yani bütün topluma yönelik bir soruyla bitirelim. Bir öğretmenin o değerli ilham kuyusu asla kurumamalı, değil mi? Peki bizler toplum olarak, yöneticiler olarak, veliler olarak bu kuyuların her zaman korunmasını, değer görmesini ve sürekli yeniden dolmasını nasıl sağlayabiliriz? Unutmayalım, öğretmenlerimize sahip çıkmak aslında geleceğimize sahip çıkmaktır.